Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ben mutfağımda fırında karnabahar yapacağım arkadaşlar. Şöyle bir karnabaharım var. Yıkadım, şöyle bütün bir suya tuttum, yani parçalamadan ve üzerine böyle bir su tuttum. E, karnabaharınız böyle taş gibi bir karnabahar olsun. Öyle bir karnabahar seçin. Bazen böyle e, bunu birkaç gün sonra kestiğimde biraz dağılır gibi olur. Ona şekil vermesi zor olur. Böyle bir karnabaharım var. Karnabaharlarımı şöyle şu şekilde kestim. E, gönül isterdi ki hepsini aynı şekilde keseyim. Ama bazıları küçük parçalar halinde e, kesildi, parçalandı. Yani bu mümkün olmadı pek. E, onlara şöyle küçükleri kaldı ama bunları da başka bir e, tarifte değerlendireceğim inşallah. Onları bir kenara alıyorum. Şimdi burada iki diş rendelediğim sarımsağım var. Burada yarım çay bardağından bir parmak eksik zeytinyağım var. Burada baharat olarak bir tatlı kaşığı kırmızı toz biber, e, silme bir tatlı kaşığı köri. Bunun yerine kimyon da kullanabilirsiniz. Ben köriyi seçtim. Siz kimyon da kullanabilirsiniz. Bir tatlı kaşığı silme tuzum var. Dilerseniz bir tatlı kaşığı da kuru fesleğen ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben fesleğen eklemek istemiyorum. Bunları karıştıracağım şöyle bir güzelce. Üzerine bir tatlı kaşığı da un ilave ediyorum. Un e, sosumuzun, karnabaharımızın üzerinden akıp gitmemesini e, önleyecek. Onu üzerine tutacak. Şimdi sosumu karnabaharlarımın üzerine şöyle sürüyorum. Önce bir tarafını. Bunlar altı gelecek şekilde fırın tepsimi yerleştiriyorum. Bu şekilde. Şimdi diğerini süreceğim. Şimdi de üzerlerine sürüyorum. Geri kalan sosunu. Fırında yüz, iki yüz on dereceye açtım, ısınmaya bıraktım. Önceden ısıttığım iki yüz on derece fırına karnabaharlarım gitmeye, pişmeye hazır. Şöyle yirmi beş dakikada karnabaharlarım kızardı. Şimdi üzerlerine şöyle kaşar koyacağım.
Karnabaharlarım kaşarlar eriyene kadar tekrar fırını vereceğim arkadaşlar. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum, yorumlarınızı bekliyorum, desteklerinizi bekliyorum. Şimdi tekrar fırınıma koyuyorum yemeğimi. Kaşarlarım da eridi. Yemeğim fırından çıktı. Hemen şöyle bir küçük servis tabağına almak istiyorum yemeğimi. Şöyle. Çok da güzel oldu arkadaşlar. Maliyeti de çok pahalı bir şey değil. Mutlaka deneyin derim. Bir videomda sonuna geldim. Bir başka videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.